Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan vermiş olduğum siparişlerim teslim edildi. Özellikle çeyizci kızlara hitaben <laughs> çekmiş olduğum bir video olacak. Ee, biliyorsunuz gold inanılmaz şekilde moda. O yüzden benim de böyle alırken kalbimi bıraktığım ürünlerden oldu bu da. Bu görmüş olduğunuz salata kasesi. Bundan iki tane aldım. X L olarak geçiyor boyutu. Çok severek kullanacağımdan eminim. Sonra diğerini izliyoruz. Yine aynı şekilde X L iki tane aldım. Bunlar da sunum tabağı. Yine bunu takım yapmak adına bu şekilde aldım. Ama Temu'daki siparişlerim üç pakete bölünmüş. E, şu anda elime gelmiş olan beş tane sunum tabağı. Bir tanesi de yine ayrı olacak. Takım olması adına altı tane aldım. Bu görmüş olduğunuz kaşıklar da tatlı kaşığı, işte kahve karıştırmak için sekiz adet şeklinde aldım. Bunlar da yine takım olması adına almış olduğum çatal ve kaşık aldım. Ama şöyle bir şey gözden kaçırmışım. Ee, sanırım Çinlerdeki takım mantığı üç adetten oluşuyor. Ee, ben altı kaşık altı çatal gelir diye düşündüm ama üç çatal üç de kaşık geldi. Muhtemelen bir sonraki siparişimde onu da tamamlamış olacağım.